Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan, Türk Genci kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan G T A Spider-Man Android versiyonuna part ikisini çekiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda link gelir mi diye yorum yapmış bir arkadaşımız. Linkin gelmesi için benim bunu tamamlayıp dosyaları ve A P K'yı birleştirip neydi bir internete yüklemem lazım. Çünkü bunları ben tek ayrı ayrı modları birleştirerek elde ediyorum dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi kayıtlı oyundan tekrar girelim. Eklediğim bir sürü özellik var arkadaşlar. Bir sürü demeyeyim de özellik açısından değil. iki üç tane tişört yükledim yine. Bir, birkaç tane de skin yükledim N P C'lerin üstüne, onları göstereceğim. Bir tane tişörtü de kendim yaptım arkadaşlar. Paint kullanaraktan. Birazcık on on beş dakikamı aldı tişörtü tasarlamak. Ama bakalım beğenecek misiniz? Benim birazcık hoşuma gitti ama güncellemeyi de düşünüyorum o tişörtü. Şimdi videoya geçelim. Ve yükleme ekranda Spider-Man The Amazing Spider-Man iki oyunundan. İnşallah buralar telif gelmez arkadaşlar. Çünkü oyunun müziği telife giriyor her zamanki gibi. Rockstar telif atıyor. Ve gördüğünüz gibi ilk tişörtümüz burada. Şurasını açıp kapatayım bir. İlk tişörtümüz bu arkadaşlar. İnternette bulabilirsiniz. G T A Insight sitesinden. Şimdi odaya çıkalım. Diğer tişörtleri de göstereyim. Hangilerini yükledim hatırlamıyorum. O yüzden iki üç tanesini hatırlıyorum da. Şu an göz yüklediklerimden biri C J'nin üstündeki tişört. Pinko. Torso. White tişört, L S tişört, e, yükledim. Şuna bakalım, bu neydi? Ha, bir de bunu yükledim arkadaşlar. Bu öncekinde var mıydı hatırlamıyorum. Birazcık o, bir, bir hafta kadar zaman geçti. iki üç gün bir bakayım lan. üç gün geçmiş bir önceki videonun üstüne. O yüzden olabilir. Arkasında da No Way Home, No Way Home değil, Homecoming tişörtü var. Bir de önde Suburban'dan şu Bobo A P T tişörtüne yükledim. Bunu ben yaptım dediğim gibi ama kolları simsiyah ve kolları ve boynu simsiyah gözüküyor. Oralarda değiştirebilirim belki. Yani Paint'ten yaptığım için bunu Hmm, değiştirebilirim. Boyayarak. Oralarda mı kırmızı olsun, mavi mi olsun yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumunuzu, yorumlarınızı okuyorum. Yan, gerekirse yanıt da veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu tişörtü bir geri kaldıralım. Bunu dediğim gibi ben kendim yaptım. Üzerindeki logoları internetten P N G olarak indirip Paint'te üstüne ekledim. Şimdi geri çıkalım. Arkasında da Homecoming logosu filminin şeyi var. Örümcek Adam'ın logosu. Önünde de Kla-, Tobey'nin Örümcek Adam filmindeki örümcek logosu var. Şimdi dışarı çıkalım. Şimdi skinleri göstermeye geçiyorum arkadaşlar. Şu salona bir inelim. Şurada. Hemen başlayalım. Yemek masasının önünde. Bir önceki videoda yüklediğim skinler şu M-, Emmet'a kadardı. Buraya kadardı. Şimdi buna bakalım. Bunu yükledim. Bu Ultimate Spider-Man Venom Suit. Bu Homecoming Suit. Ama birazcık geç yükleniyor bu. Bekleyelim desem bile birazcık geç yükleniyor. Çünkü her parçası bu çizgi romana benzetilerek yapılan Homecoming Suite'i. Bu arada her uzunluğun parçası ayrı ayrı P N G fotoğraf olarak yüklendiği için birazcık geç yüklenmesi normaldir. Dur şöyle yapalım. Bu da onunla aynı ama aslında buna başka bir skin, e, yükleyecektim. Ama torso dosyalar, yani suit dosyaları aynı olduğu için iki, ikiye atadı bunları. O, bu aslında siyah Homecoming Suit olacaktı ama olmadı. Beceremedim. Bu da Black Suit, işte Venom'su. Bu da şey neydi? Adını unuttum ya. Iron Spider'ın kostümü diyeceğim de kollar Iron Spider'dan, bu hangi çizgi romandan ya da çizgi filmden bilmiyorum. Şuna bakalım. Bu da Iron Spider işte, işte dediğim bu No Way Home Iron Spider'ı, Avengers Endgame ve Infinity War Iron Spider-Man'i. Bu da No Way Home'daki, biliyorsunuz zaten, pek açıklamama gerek yok ama ben bunu Sweet Girl, Sweet'in kız arkadaşının üstüne yüklüyorum. Şimdi bütün N P C'lere yüklüyorum da. O yüzden.
Bu da çizgi romandan bir kostüm. Kanatları var. Koltuk altından kemiklerine doğru. Görüyorsunuz mavi A desenleri var koltuğu ama kollarının arkasında. Bu da No Way Home'dan ama sarı değil de altın rengi olması lazım ama sarı yapmışlar bunu. Ben de hoşuma gitti ama yükledim yine de. Eh, işte altın rengi böyle oldu, oluyor. İkisini de iki tane yüklemişim hem bundan. Bir altın renkli bir daha sarı olanından. Bu da en son yüklediğim bu galiba. Bu da çizgi romandaki Spider-Man'lerin bir kağıttan maske yapmış örümcek adamı hayranına benziyor. Başka bir tane yapmış mıyım? Yok, yapmamışım. Bu Kazoro Spider-Man miydi? Bir şeydi. İsminde öyle gözüküyordu. Böyle. Yakınlaşalım. Üzeri, maskenin üzerinde çi-, anime çizgi romanları mı var? Bana mı öyle geliyor? Anime seven ve Spider-Man hayranından gibi. Ama neyse. Bu dışarı çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve videoda istediğiniz şeyleri yorumlarda yazmayı ve hoşunuza gittiyse de hoşunuza gid-, sevdiğinizi belirten bir yorum atmayı veya herhangi bir şey yapabilirsiniz videoma. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.